İlk düdük geldi, mücadele. Kontrolü uzaklardan sert şut. Alihan yerden Ender oynadı. Ender'in şutu direkte patladı. Ayağına dolaştı adeta orada. Ender'in sert şutu. Son... Karşı karşıya pozisyon. Ender'e Ender Bal. İçeriye doğru Ali Baştaş. Ali Baştaş kale. Abdülselam. Abdülselam'ın ortası yine kaleye doğru. Görkem çok hızlı bir refleks gösterdi. Yine Abdülselam yine arka direğe doğru. Görkem bir kafa vuruşu direkt orada bir karambol. Pas hatası geldi. Bas sonuç verdi. Şimdi yerden şu topa. Geriye. İçeriye doğru arkada bir gol daha geldi. Abdüselam'dan yine bir gol gelir mi diye bekliyoruz. Gerçekten gözlerimizin pası. Hasan Hüseyin sol tarafa. Şimdi Bektaş içeri girme çabası orada. Gol geldi. Kaldı. Oyun devam ediyor. Kadir'in önünde kaldı bu top. Kadir kaleye doğru Çağdaş. Orta içeriye doğru arka tarafta Hasan Hüseyin out'a gönderdi. Ali Baştaş iyi döndü. Ali Baştaş topu alanı. Geçmedi bu top. Yunus Emre şık sıyrıldı. Hasan'a pas oldu. Hasan Aslan döndü vurdu topu alan.